Herkese hayırlı Ramazanlar. Bugün sizler için hazırlayacağım tarif, benim de en çok sevdiğim tarif Ankara tava. Ankara'da da çok eski lokantalarda gidip zaman zaman yediğim Ankara tavanın hem pirinçlisi var hem şehriyelisi var. Ben gene arpa şehriyeyi çok sevdiğim için bugün size arpa şehriyeli halini hazırlayacağım. Dilerseniz yavaş yavaş mutfağa geçelim. Ankara tavayı hem arpa şehriyeli yapacağım hem de incikle hazırlayacağım. Ben önceden bir hazırlık olsun diye inciğimi aşağı yukarı 1,5 saat kadar pişmeye bıraktım. Ama mutlaka pişme suyuna da kereviz, havuç ve soğan ekledim. Şimdi süzdükten sonra onu böyle parçalar halinde bıraktım ve kenarda kaynamaya devam ettireceğim. Ama diğer taraftan da hemen arpa şehriyelerini kavuracağım. Daha önceki programda da bahsetmiştim. Arpa şehriye benim kullanmayı en çok sevdiğim mutfak malzemelerin başında geliyor. Çünkü her zaman arpa şehriyenin en büyük avantajı içinde çok fazla aromayı hapsedebilmesi. Tereyağına soğanlarımı atıyorum. Soğanlarımı ince ince güzelce yemeklik doğradım. Bir parça kokusu çıkana kadar kavuracağım. Biraz tuz, karabiber ekliyorum. Ben etimi haşlarken bir parça içine tuz koyduğum için çok fazla tuz koymadım. Dediğim gibi aşağı yukarı 1,5 saat pişirdim ama düdüklü tencerede inciğin pişmesi yarım saat sürüyor. Dilerseniz düdüklü tencerede kemikli bir ya da iki inciği yarım saat pişirip hazırlık yapmış olabilirsiniz siz de. Bir yandan da bunun kapağını açıyorum. Soğanlarım güzelce kavruldu. Çok renk almasını beklemeyeceğim çünkü arpa şehriye ile beraber renk vereceğim. Şimdi arpa şehriye ekliyorum tenceremin içine.
Güzelce hem soğanın hem şehriyenin kavrulmasını bekliyorum. Benim en sevdiğim yemeklerin başından geliyor. Çünkü gerçekten aslında etin haşlama süresi haricinde pratik bir tarif. Bir de çok lezzetli bir tarif. Çünkü arpa şehriyenin çektiği et suları böyle siz yedikçe biraz ıslak bırakıyorum ben her seferinde. Gene her zaman arpa şehriye yaptığım zaman bol yeşillik kullanıyorum. Ve tek başına bir ziyafet yemeği. Dilerseniz ben kuzu etiyle yaptım. İsterseniz kemikli dana eti de kullanabilirsiniz. Ama etin kemikli olması suyunun lezzetini arttıracak. Biraz altını kısıyorum yapışmaması için. Şöyle onu aslında arpa şehriyeyi ağır ağır kavurduğumuz zaman içine çekeceğimiz su miktarını da belirlemiş oluyoruz. O yüzden hiç hıza ihtiyacımız yok bunu yaparken. Tencerenin kenarlarındaki şehriyeleri de alarak kavurmaya devam ediyorum. Güzel bir ziyafet yemeği. Bir de bence kesinlikle yaptığınıza göre çok yüksek oranda bir lezzet puanlaması var. O yüzden de basit, kolay yapılabilir, iyi bir iftar yemeği. Ama dediğim gibi biz arpa şehriyeyi çok masaya çorba halinde getirmiyoruz. Ama bence her türlüsünü yapmak gerekiyor. Bazen sadece haşlayıp salata olarak da kullanabiliriz. Bazen işte peynirli, bazen domatesli. Deniz mahsullü özellikle Avrupa'da arpa şehriye orzo diye geçiyor ve hatta deniz mahsullerinde çok fazla kullanılıyor. Ben de çok beğeniyorum deniz mahsullü arpa şehriyeleri. Denemek isterseniz kullanacağınız birkaç deniz mahsulü, mesela balık kemiklerini yahut karideslerin kabuklarını haşlayıp bir su yapmanız gerekiyor. O suyla beraber pişiriyorlar. Daha sonra da orada işte atıyorum ayıkladığınız balıkları biraz kızartarak ya da karidesleri biraz kızartarak içine koyuyorlar. Bol yeşillikle acayip lezzetli oluyor. Evet, eşit miktarda kızaracak şimdi. Güzelce biraz renk almaya başladı. Bir yandan da sebze suyuyla beraber hazırladığım et suyu, kemiklerini de inciklerini almıştım ve parçalar haline getirmiştim. O da hazır. Ankara tavayla beraber size bu közleme aparatıyla beraber hazırladığım közlenmiş sarımsaklarla, biberlerle bol sirkeli bir salata yapacağım. Bir yandan o salata, bir yandan bu Ankara tava çok lezzetli ama salata sizin iştahınızı açacak, onu söyleyeyim. Çok lezzetli bir salata. Eğer benim gibi siz de sirke seviyorsanız hiç kaçırmamanız gereken bir tarif.
Biz özellikle son zamanlarda böyle sirkeyi turşu haricinde pek kullanmaz olduk ama artık onu böyle kelle paça içerken belki döküyoruz. Ya da salataları artık hiç dökmüyoruz ama mutlaka Türkiye'nin çeşitli üzümlerinden yapılmış sirkelerimizi kullanmak gerekiyor. Sirke özellikle Türklerin Orta Asya'dan beri en çok kullandığı tatlandırıcıların başında geliyor. Sirke yapma, turşu yapma. Hele eskiden Ramazan hazırlıklarında ve kış hazırlıklarında sirkeler yapılmasa olmazdı. Şimdi ise envai tür yapılıyor sirkelerin. Ben gene de üzüm sirkesi özellikle yemekler için en sevdiğim. Eğer sabahları balla beraber yiyeceksem elma sirkesini daha rahat içebiliyorum. Onu mutlaka birer kaşık tüketiyorum bal ve elma sirkesini Ramazan haricinde. Ama genel olarak üzüm sirkesini mesela bana göre sorarsanız ezogelin çorbasını bir kase koyduğumda bir kaba mutlaka üzerine 5-6 kaşık üzüm sirkesi ekliyorum. Çünkü bence sirkenin en çok yakıştığı çorbalardan bir tanesi. Hatta şunu söyleyeyim, biz normalde mercimek çorbasına da limon sıkılmaz, yani eskiden de sıkılmazdı. Çünkü limonu mercimek çorbasına sıktığınızda çorbanın katılaştığını görürsünüz. Bu da uygun olmadığını gösterir. Eskiden de mercimek çorbaları sirkeyle içilirdi. Ben mercimek çorbasını içiyorum ama özellikle ezogelinde hiç denemediyseniz sirke tadını inanılmaz değiştiriyor. Şimdi güzelce kavurduk. Şimdi ağır ağır suyunu ilave edeceğim. Hatta suyuyla beraber de etlerini ilave edeceğim. Ben etler çok rahat kemiğinden çıkmıştı. Dikkatlice, çok yağlarını da ayıklamadım lezzetini arttırsın diye. Yaklaşık 2,5 bardak kadar şehriye kullanmıştım. 4-4,5 bardak da et suyu kullanmış olacağım. Bu arada etlerimin tamamını da alıyorum. Kalan et suyumu da dolapta muhafaza edip yarınki çorbanın içinde kullanabilirim. Şimdi bir parça karıştırmak istiyorum. Hatta bu arada etler biraz iri ise elinizdeki kaşığın yardımıyla onları da parçalayabilirsiniz ama zaten çok rahat dağılıyor arpa şehriyelerimiz. Arpa şehriyede pilav gibi çok dikkatli davranmamıza gerek yok. Çünkü içine birkaç kepçe fazla su atsanız bile arpa şehriye onu çekerken lapa olmayacak. Evet, ben şimdi üzerine bayağı çıkana kadar su ekledim. Şimdi onu pişmeye bırakacağım. Ama bir yandan da sebzelerimi közlemeye başlayacağım. Ocağımın bu gözünü boşaltıyorum. Ocağımın altı açıktı zaten. Şimdi burada Ankara tavam pişene kadar bu köz aparatımı ocağın üzerine koydum. Biraz acı biber var, biraz yeşil biber çeşitleri var. Sarımsağı kullanacağız. Bir maşa yardımıyla közleyeceğim. Diğer taraftan da Ankara tavanın pişmesini bekleyeceğim.
Sarımsaklarım ve biberlerim güzelce közlendi. Şimdi artık bu aparatın altını kapatıyorum ve izninizle hemen bunları soyup getiriyorum. Sebzelerimi güzelce soydum. Şimdi onları ince ince doğrayacağım. Gerçekten kırmızı biber kokusu közlenince daha da lezzetli hale geliyor. Ben bir tane de çok acı bir kırmızı biber kullandım. Siz de isterseniz acı seviyorsanız çok yakışıyor bu salataya. Onu biraz daha ince doğruyorum ki yiyenler için hafif bir tatlılık olsun diye. Diğerine göre çok daha ince doğradım kırmızı biberimi. Aynı şekilde yeşil biberlerim var. Çok tohumlu değilse ortasını şöyle bir bakıyorum ama bence yok o kadar. Bu kenarlarını da kullanacağım. Evet, birkaç biberi bir araya alıyorum şimdi. Bu salata Ankara tavanın yanında çok lezzetli oluyor. Ama dilerseniz bu Ramazan size çokça bulgur pilavı tarifi vereceğim. Bence onların yanında da çok lezzetli oluyor. Şimdi biberleri bir karıştırma kabına alıyorum tamamını. Ve burada bu közlenmiş sarımsaklar var. Bunlar tek başına böyle de yenir gerçekten. Sarımsakları da ince ince kıyıyorum. Sarımsaklar da aynı kabın içine girecek. Sarımsaklar da kabın içine girdi. Şimdi geldik biraz da maydanoza. İnce kıyılmış biraz maydanoz tadını daha da arttıracak. Evet. Maydanozu da ekledim. Şimdi geldik salatanın sirkesine ve zeytinyağına. Ne kadar sirke? Ben gene çok sirke sevdiğim için biraz tuz ekliyorum. Ve bir yarım çay bardağı kadar sirke ilave edeceğim. Bu arada ben dediğim gibi Elazığ üzümünden yapılmış bir sirke kullanıyorum. Çok keskin bir sirke değil. Çünkü evde yapılmış bir sirke ve çok lezzetli. O yüzden de bolca koydum. Şimdi ona zeytinyağını gezdiriyorum.
Biliyorsunuz zeytinyağı konusunda da çok elimin duru yok. Şimdi onu da bolca ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Böyle biraz suyun altında göreceğiz. O suya hem sarımsağın hem közlenen bütün sebzelerin tadı geçecek. Özellikle biraz da is tadı geçecek. O yüzden bol zeytinyağı, bol sirke gerekiyor. Şimdi bu çok lezzetli salatayı servis tabağına koyuyorum. Böyle tamamı oraya sığacak gibi. Biraz da üste doğru çıkartıyorum. Gene Balkan geleneklerinden, Bursa'ya göçen Balkan göçmenlerinden aldığım bir tarif. Onlar bence gerçekten bu sirke, pişmiş soğanlar, biberler, sarımsaklar çok güzel turşular yapıyorlar. Bolca zeytinyağı döktüm. Şimdi geldi Ankara tavaya. Onun da altını kapatıyorum. Bence o da çok güzel pişti. Bu aşamada içine bir parça tereyağı bırakıyorum. Hem biraz daha lezzetini arttıracağım, hem biraz bağlayacağım. Bu tereyağı hem lezzetini arttıracak hem de bağlanmasını sağlayacak. Şimdi onun erimesini bekliyorum. Ama bir yandan da gene dediğim gibi arpa şehriye varsa mutlaka taze yeşillikler de var. İlk önce biraz yeşil soğan, maydanoz ve dereotu da ekleyebiliriz. Evet, maydanozumu da güzelce kıydım. Şöyle bir parça dereotu. Ama siz sadece birini de koyabilirsiniz. Dereotu aslında şöyle, ben bayağı yakıştırıyorum ama dereotundan zeytinyağları haricinde uzak duran insanlar da var ama bence çok lezzetli kesinlikle dereotu ve bu yemeğe çok yakışıyor. Hepsini güzelce döktüm tavamın içine. Evet, şimdi tereyağı da eridi. Şöyle bir karıştırıyorum. Özellikle bu taze baharatların bence bu tarifte en çok bizim için faydası şu. Biz kemikli bir kuzu incik kullandık ve kuzu aslında biraz yoğun bir tadı var.
Bizde mesela biz full kuzucuyuzdur. Hatta şöyle olurdu. <laughs> Şöyle hatırlıyorum eskiden Kilis'te. Bizde mesela hep aynı kasaptan alışveriş yapıyoruz ve her zaman kuzu eti yiyoruz. Kasap mesela bir tane dana eti astı şeye, vitrinine. Bizim mahallede şöyle konuşulurdu. Kasaptan kimse et almasın çünkü dana eti astı. Neden? Ola ki kıymaya onu karıştırabilir diye. Biz kesin kuzucu bir aile geleneğinden geliyoruz. O yüzden her zaman kuzu yeriz. Ama burada bu taze baharatlar tamamıyla kuzu tadını o kadar hafifletiyor ki. O yüzden aslında bu yemeğin de püf noktası bence hem bol et suyuyla ve bol etle pişirdiğimiz bu Ankara tava taze baharatlarla böyle kaşık kaşık afiyetle yenebilir hale geliyor. Evet, şöyle tabağımın hepsini doldurmuyorum çünkü tabak da çok güzel görünüyor. Evet. Bugün size en sevdiğim iki tarif olabilir şimdi aslında Ankara tava diyorum sadece. Ama bu sirkeli salataya da bayılıyorum. Biraz karabiber ekliyorum. Bugünkü tariflerimiz hazır. Bakalım yarın hangi iki tarifi yapacağız? Şimdiden herkese hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar.